Hepinize merhaba arkadaşlar ve yapmak için. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Dynamike 35 yapacağız. Hedefimiz Dynamike'ı bugün 35 yapmak. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Dynamike'ı bugün 35 yapmak hedefimiz.
I could do this if I wanted to.
Şimdi Dynamike'ı seçeyim buradan. Bugünkü hedefimiz Dynamike 35 yapmak. Arkadaşlar, yakında isterseniz sizlerle beraber oynayabiliriz. Bir tane kulüp açacağım yakında. Hep beraber oynayabiliriz Brawl Stars isteyenlerle.
I've got a short fuse!
Kaybettik turu. Evet. Bana bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Kaybettik ilk turu. Her zamanki gibi. Evet, birinci tur kaybettik arkadaşlar. Ama Dynamike bugün kesinlikle net 35 yapacağız. Yapamazsak yarın yaparız. Al sana bomba. Kilimi çaldı. Hadi, gol olmadı. Bu turu alamazsak bir dahaki tur alırız.
Birazdan restorana geçiyorum. Saygılar.
Bu videoya 3 like gelirse aranızdan birisine arkadaş ekleyeceğim.
Aranızdan birisini arkadaş ekleyeceğim. 5 like gelirse.
Bu
Çok konuşamıyorum. Gecenin köründe video çektiğim için çok konuşamıyorum. Ama kaybediyoruz. İnşallah bu turu kazanırız. Ortaklar geliyor. Kötü oynuyorum. Ha, öylesine dalga geçiyorsun.
Senin mi? Kaç yaşında bu? Baba dalga geçme ya. Basıyorum gitmiyor. Çocuk senin mi? Kaç yaşında bu?
Bence bu turda kaybedeceğiz. Bugün gece çok geç. Yarın belki de 35 yapabilirim. Çok şanslıyız, çok şanslıyız. Arkadaşlar bugün 35 yapamazsak yarın yapacağız. Çünkü akşam bu turu kazanamazsam devam etmeyeceğim. Kötü oynuyorum. Devam etmeyeceğim kesinlikle. Çünkü geç saat, yarın Brawl Stars'ta Dynamike 35 yapacağım ama bugün yapamadım. Geç saatte şey olduğu için, video çektiğim için.
Her gün yeni video için like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın 20 dakika 30 dakikalık video atacağım. Girdik. Arkadaşlar, saat çok geç. Yarın 35 yapmak için tekrar oynamaya gireceğim. Sonra yarın 20-30 dakikalık bir şey olduğu için Darryl ile Shelly'yi de 35 yapmayı deneyeceğim. Aranızdan bazılarını arkadaş ekleyeceğim. Bu videoya tam tamına 5 like veya 10 like gelirse aranızdan birkaç kişiyi arkadaş ekleyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.